Evet arkadaşlar, bu videoda Tuna Özsoy'dan Cfop metodunu öğreneceğiz arkadaşlar. Hemen Tuna Özsoy Cfop metoduna girelim arkadaşlar. Tuna Özsoy Cfop metodu yazıyoruz arkadaşlar. Cfop metodu. Evet arkadaşlar. Cfop metodu arkadaşlar.
Çıktı. Artık kolay hale geldi. Kolay ne demek arkadaşlar? Bir
İkinci bölüme. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme kadar gelebildik. Ve ikinci bölüm başlıyor. Hemen arkadaşlar şöyle.
Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır çok istediğiniz kedimi size gösteriyorum. Yok, şaka yaptım. Arkadaşlar çok beklenen Cfop bölümü ikinci bölüm geldi. Bugün sizlere O L L ve P L L algoritmalarını, O L L P L L'leri öğreteceğim. Bu arada video geçmeden önce size şey sormak istiyorum. Siz kedi insanı mısınız yoksa köpek insanı mısınız? Kediler böyle arkadaşlar. Kediler böyle. Köpekleri de birazdan göstereceğim. Yorumlarda bunu tartışalım. Kedileri mi daha çok seviyorsunuz yoksa köpekleri mi? Oy. Köpekleri mi daha çok seviyorsunuz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, üçüncü bölüme de geldik ve başlatıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Özsoy ve bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Öncelikle yüz bin abone için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ona özel bir çekiliş videosu, teşekkür videosu gelmek üzere. Takipte kalın. Bu videoda da çok büyük iki tane çekiliş duyuracağım. O yüzden izlemeye devam edin. Öncelikle bunları söylemek istiyorum. Şimdi F on iki videosu çok fazla kişi tarafından yorumlar atıldı. Lütfen artık gelsin, bir sonraki bölüm bu olsun lütfen diye ben de bugüne kadar biriktirdim bilgilerimi, her şeyi düzenle soktum ve artık bu videoyu sizlerle paylaşmaya hazırım arkadaşlar. F on iki Rubik Küp'te öğrenebileceğiniz en eğlenceli ve en inanılmaz metot.
Evet arkadaşlar, Cfop metodunu öğrendik. Karışık bir şekilde videoya başlıyoruz arkadaşlar. Küp rekorumuz arkadaşlar otuz dokuza in, otuz dokuz saniyeye indi Tuna Özsoy saniyesinde arkadaşlar. Cfop'u öğrendik. Cfop çok iyi bir metot arkadaşlar. Cfop'u kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Çok iyi bir metot. Çok hızlı çözülüyor. Gördüğünüz gibi çok hızlı. Bazen küplerde dönmemezlik oluyor ama o küpün kendisinde olan bir şey.